Bugün sizlere Türkiye'nin 2020 yılındaki askeri gücünü kaynaklara dayanarak sundum.
Not of what you are, but of what
Askeri bir güç olarak Türkiye, dünyanın ve Orta Doğu'nun en güçlü ülkeleri arasında. Suriye'de Amerika ve Rusya'ya karşı duruşumuzu net bir şekilde sergiliyoruz. Yakın zamanda rejim ve Ruslarla İdlib'de bir savaş sıkıntısı yaşanmıştı. Türkiye'nin geri çekilmesini bekleyen Ruslar bu cevabı alamaz ve Türkiye bölgeden geri çekilmeyerek ağır bombardıman yapmıştır. Dünyada en çok askeri operasyon yürüten nadir ülkelerdendir. Ayrıca Türkiye kendi silahlarını da üretebiliyor. Balistik füzeler, savaş gemileri, hava savunma füzeleri, tanklar ve helikopterler. Türkiye son 20 yılda savunma sanayide büyük atılımlar yapmıştır. Aktif asker sayısı 355 bin. Rezerve asker sayısı 380 bin. Yıllık savunma bütçesi 19 milyar dolar. Tank 2622. Bu tankların çoğu eski ve modernize edilmiş. Aktif olarak kullanılan tanklar ise Leopard 2A4 ve M60T Sabralar. Toplam uçak 1055. F-16'lar Türk Hava Kuvvetleri'nin aktif olarak kullandığı uçaklardır. F-4 ve F-16'lardan oluşan toplam 207 savaş uçağı bulunmaktadır. Amerika'dan satın alınan F-35'ler F-4'lerin yerini alması hedeflendi. Eğer F-35'ler gelirse F-4'ler depoya kaldırılacaktır. Türkiye'de 500 helikopter ve 100 saldırı helikopteri bulunuyor. T-129 saldırı helikopterlerini Türkiye kendi imkanlarıyla üretip aktif olarak kullanmaktadır. Buna ek olarak Türkiye'nin yerli olarak ürettiği insansız hava araçları da bulunuyor. Türkiye'nin bir İHA ve SİHA filosu bulunuyor. Avrupa'nın en büyük filosu. Suriye'de ve Libya'da aktif olarak kullanılan bu sistemler büyük başarılar yakalıyor. Donanma 149, uçak gemisi 0, helikopter gemisi ve LHD 1, destroyer 0, denizaltı 12, fırkateyn 16, korvet 10. Türkiye Deniz Kuvvetleri'ni güçlendirmek amacıyla birçok projesi bulunuyor. Doğu Akdeniz'de bulunan petrol, doğalgaz gibi kaynakları almak için Akdeniz'de aktif olarak çok sayıda deniz tatbikatı yapılıyor.
Türkiye'nin geliştirdiği balistik füzeler de bulunuyor. Bora, Roketsan tarafından geliştirilen bir balistik füzedir. 280 kilometre menzile sahip olan Bora füzesinin testleri yapılmaktadır ve en kısa sürede envantere girmesi hedefleniyor. Ek olarak T-122 Sakarya füzeleri aktif olarak kullanılmaktadır. Hava savunma sistemleri açısından Türkiye, S-400'lere sahip olan nadir ülkelerdendir. S-400 sistemleri 600 kilometre menzile sahiptir ve dünyanın en iyi sistemleri arasındadır. Türkiye'nin Hisar A, Hisar O ve Hisar U olarak 3 ayrı hava savunma sistemi projesi bulunuyor. Hisar A aktif olarak kullanılıyor. Hisar O ve Hisar U ise çok yakın bir sürede envantere girmesi hedefleniyor. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoların devamı için kanala abone olabilirsiniz. İyi günler.